Hull City için Türk takımı denebilir mi?
Denir tabii ki. Yani biz bayrağımızı astık oraya zaten. Hani sahibi Türk olduğuna göre takım da Türk takımı olmuş oluyor. Ama şunu da söyleyeyim. İngiltere'nin ben böyle bir şey beklemiyordum. En güzel şeylerinden biriymiş. İnsan, benim için bir şehri şehir yapan insanları. Yani İngiltere'nin bence en güzel birkaç şehrinden biriyle Türklerin buluşması da Hull City. Ve onlar bağırıyorlar zaten. O kadar mutlu oluyorum ki. Bir şarkıları var. Şarkıda Turks all around the world diyorlar. All over the world diyorlar.
Aa, çok güzel.
Yani here we go, here we go, here we go. I like it, I like it, I like it diyor. Ondan sonra en son finalde Rockin' All Over the World diye bir şarkı var. Şarkının adı da Rockin' All Over the World. Onu Turks All Over the World'e çevirmişler.
Çok hoş.
Bütün tribün hep beraber Turks All Over the World diyorlar. Yani bunu yaşamak başka bir şey.
Müthiş gurur bu arada yani.
Yani Allah inşallah hani onlara zafer yaşatmayı da yaşatır da. Yani açıkçası çok mutlu oluyorum bunları yaşadıkça.
Çok hoş bir şey oldu. Şimdi sen futbolda bir Türk olarak dünyanın futbol merkezinde bir kulüp aldın ve orada bir şeyler başarmaya çalışıyorsun. Hedeflerin var. Gerçekten buradaki futbol kültüründen çok farklı bir kültürde ama bizim de çok iyi bildiğimiz bir alanda başka bir şey uğraşıyorsun. Yine bu Türkiye'de çok başarılı bir kurum geldi sana orada sponsor oldu. Ülker'den bahsediyorum.
Hayır, doğru, evet.
Ve onların da bu arada İngiltere'de çok büyük bir operasyonları var. İngiltere'nin en büyük bisküvit United Bisküvit'i aldılar. İşte Godiva'nın sahipleri falan. Ama orada gelip sana destek oldular. Yani bu çok rastladığımız bir şey de değil aslında. Yani Türkiye'de bir marka gitsin, bir Türk'ün yurt dışındaki bir şeyine destek olsun yaptığı bir işe falan görülmemiş bir şey. O iş nasıl oldu bir anlatsana.
Ya şöyle oldu aslında. Ben Murat abi eskiden hep tanırdım ve merhabalaşırdık ama yakından tanımam böyle bir 4-5 ay öncesine, 6 ay öncesine dayanıyor aslında. 6 ay önce biz böyle bir sohbette muhabbet ettiğimiz zaman onun hani spora olan bakışını ve sevgisini görünce ve o amatör ruhla Fenerbahçe'ye verdiği desteği de görünce açıkçası çok etkilendim. Yani futbola ve hani spora karşı bu kadar, yani basketbol ve futbol biliyorsun yıllarca Ülker Spor artı Fenerbahçe'ye verdiği katkı. Yani karşımda bunları öylesine yapmayan, aslında ülkemizi bir yerlerde daha yukarı sporda taşımak için taşın altına elini sonuna kadar koymuş ve destekleyen bir insan buldum. Kendisini davet ettim. Bir maçımıza gelir misiniz diye. Sağ olsun kabul etti. Maça geldi, atmosferi gördü. Atmosferde yani gerçekten yani senin gelmen lazım. Ben şimdi anlatsam olmuyor. Yani her yerde Türk bayraklı insanlar böyle bir sevgi seli düşün yani. Ve baktı ve çok mutlu oldu. Onu hissettim orada zaten. Ondan sonra da bize destek olmaya karar verdi ki şu anda en önemli destekçilerimizden biri oldu sağ olsunlar. İngiltere'de çünkü United Biscuits var biliyorsun onların.
Tabii.
Çok da önemli bir şirket. Yani benim şu anda onun sponsor olmasından yaşadığım prestiji şöyle anlatayım sana. Hani İngiltere'nin en önemli şirketlerinden biri. Normalde Manchester United'a beklersin, Arsenal'e beklersin.
City'ye beklersin.
Onlar Hull City'e sponsor olmuş oldu. Havamız 1500.
Müthiş.
Bütün İngilizler, bütün basın masın hepsi böyle şoktalar. Oradan çok büyük prestijim oldu. Ondan sonra bir de şöyle bir konu var. Futbolda İngiltere'de limit var. Sana cebinden para 14 milyon pound'dan sonra harcatmıyor. 1 lira bile harcayamazsın. Tek bir şansın var, sponsorla oyuncu alabiliyorsun. Abi onun parası da bereketli geldi. Bir sağ açık aldım. Aklın hayalin durur bak. Şu ismi bir yere yazar mısın? Jaden Philogene. Bu ismi ben sana sonra göstereceğim neler yaptı diye eline videoyu vereceğim. Oturup böyle yarım saat çocuğu seyredeceksin. Aston Villa'da 20 yaşında bana göre İngiltere'deki en büyük yeteneklerden biri. Çocuğu ben seyrettim. Bu çocuğu dedim alırsak bu bizi bir yere taşıyacak. 1,5-2 ay oldu transfer etmesi sürdü yani. Sonra ikna ettik. Aston Villa'yı ikna ettik. Çocuğu ikna ettik. Getirdik. Milli takıma seçildi şimdi U21. Maçı var 2 gün sonra. Olağanüstü bir yetenek. O paraya da gidip işte ekstra para olunca gidip onu aldık. İnşallah belki yarın öbür gün hani Premier Lig'e çıkarsak bunda Murat abinin katkısı da çok olmuş olacak.
İnşallah. <laughs> Öyle mi?
Gerçekten öyle. Yani bir de şeyi çok seviyorum ben ya. Yani böyle hesapsız, kitapsız ilişkiler, çıkarsız ilişkiler, bunlar çok güzel şeyler. Yani tam bir gönül adamı, ona da çok teşekkür ediyorum, sağ olsun yani.
Transfer yaparken çok zorlandın mı Hull City?
Anam ağladı ya. Yani şimdi Türkiye gibi değil ki yani şimdi. Sonuçta İngiltere'de transfer yaparken karşında şimdi bir İngiliz var. İngiliz'i ikna etmen gerekiyor. Ve bu çocukları mesela şimdi sen iyi futbolcu istiyorsun. Bak sistem şöyle. Sen iyi futbolcu istiyorsun. İyi futbolcunun da 8 tane teklifi oluyor. O 8 teklif arasından seçim yapacak. Bir şekilde onu ikna etmen gerekiyor. Bu iş parayla da olmuyor ya. Daha çok vereyim değil bu dünya. Yani öyle bir sistem yok. Herkes 3 aşağı 5 yukarı iyi bir para veriyor. Çocuk seçiyor. O yüzden orada ikna etme bölümü benim için deveye endek atlatmak. Bu sene gerçekten iyi bir kadro kurduk. Yani hocamız bize, bizim ekibi şöyle anlatayım sana. Tanı biliyorsun zaten.
Tabii.
Tam bizim operasyondaki başımız. Ama futbolcu seçimi dediğin zaman Beri Pardo var. Türk futbolunda çok önemli bir isim. Onu transfer ettim ben beyin olarak. Onun dışında Mustafa Yokeş var. O benim futbolda gözümü kapatıp inandığım isim. Çok futbol içinde gezmiş bir isimle. Bir de Mertan var. Mertan Açıl. Bu üç isim scouting'de zaten gözleriyle kararları verip hocaya götürüyorlar. Hoca da buradan onayı veriyor. Sistem bu. Onların arasında tabii İngiliz 8 kişi daha var, onu söyleyeyim. Hani 8 kişi scout daha var. Buradan sonra işte oyuncuyu ikna etme bölümü. Orada hep beraber giriyoruz bir tarafından. Yani ben giriyorum, ben konuşuyorum. Eğer onlar zorlanırsa. Çünkü çocuk karşısında takımın sahibini gördüğü zaman çok etkileniyor. Evet. Onun vereceği garanti başka oluyor. O yüzden hani oralarda da ciddi bir eforumuz var.
Maçlardan sonra soyunma odasına indiğin oluyor mu?
Yok, iyi kutlamak için birkaç kere yani. Öyle yani futbol bak şöyle zevkli bir şey değil. Futbolcuların içinde gezdiğin zaman mutlu olacağın bir şey değil futbol. Onların o dünyasına ancak böyle ara ara dokunacaksın. O yani belki bugün birçok insan ya Fenerbahçe soyunma odasına girsem diyor. Orada mutlu olmazsın. O futbolcuların kutsal alanı gibi orada böyle çok önemli yerlerde hani birkaç maç girip onları motive ettiğim olmuştur ya da tebrik ettiğim olmuştur. Onun dışında öyle çok oralarda gezmeyi sevmiyorum zaten.
Fenerbahçe'de kullanılmayan oyuncuları aldı dediler bir dönem. Ozan, işte Allahyar.
Hı.
Ne diyorsun bununla ilgili?
Ya ona çok gülüyorum. Yani Ozan şu anda bütün Championship'in göz bebeği.
Tabii.
Yani oraya fazla zaten. Hani o zaten zamanda hani benle ilgili bir şey dendiği zaman da şaşkınlığım gerçekten çok büyük oldu. Yani Fenerbahçe'de işe yaramayanı ben kendi takımımı alacağım. Amacım da Premier Lig'e çıkmak. Ben manyak mıyım ya? Yani ben kimi aldım desen, yani Türkiye'den aldığım oyunculara baktığın zaman zaten bir seri eskiden Galatasaray'da oynadı biliyorsun. Hani Türkiye Ligi'nden böyle zamanda bulduğumuz önemli oyuncuları aldık getirdik oraya. Traore bugün döktürüyor. Hatay Spor'dan aldım onu, yanlış anlama. Fenerbahçe'den Allahyar'ı aldım. Allahyar'la ilgili diyorlar ki ya işte 4 milyon verdi de işte yarısına. Abicim adam potansiyel. Bu adam dünyada önemli yıldızlar, İngiliz gazetesinde önemli yıldızlardan biri olarak gösterildi. Allahyar'ın hikayesini ben size anlatayım. O bilmeyenler de hani bu konuda bir şeyler zannedenler varsa onlar da iyi anlasın. Allahyar Fenerbahçe tarafından Ukrayna'ya yollanıyor. Kiralık. Ukrayna'da 15 tane gol atıyor. Adam yanlış anlama, forvet oynamıyor. Açık oynuyor. Ukrayna Ligi'nde 15 gol atınca satın alma opsiyonu var Allahyar'ın. Ukrayna kulübü satın alma opsiyonu kullanıyor. Ve biz bunu satın alıyoruz diyor. Çocuk orada oynamak istemiyor. Bunun üzerine çocuk istemediği için, imza atmadığı için alamıyorlar. Çocuğu onun üzerine ben potansiyel bir çocuk olduğu için İngiltere'ye götürdüm. Büyük bir sakatlık geçirdi. Çok büyük. Böyle arka kalfı koptu. O yüzden 8-9 ay oynayamadı. Biz 1,5 ay önce, 2 ay önce teklif aldık Allahyar için 4 milyon euro. 4 milyon teklif aldık. Yani bunların hepsi potansiyel. Ha. Ondan sonrası bilemezsin yani. Bir oyuncu iyi oynar, iyi oynamaz. Ozan'dan iyi olmasını bekliyordum ben. Çok iyi çıktı. Süper katkıda bulunuyor. Bazı oyuncu da daha az katkıda bulunuyor ama böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ben insan hakarete uğramış gibi oluyor yani. Fenerbahçe'yi kurtaracağım diye ben oradan oyuncu alacağım.
Bir de Ozan yani kendi bölgesinde ülkenin en iyi oyuncularından bir tanesi.
Mesela
Yani çok başka bir topçu yani, hiç söyleyecek bir şey değil.